Herkese merhabalar. Demiratlılar Motosiklet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle motosiklette ekipman kullanımı ile alakalı kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Instagram hesabımda sürekli bana motora yeni başlayan arkadaşlar yazdığı için bu videoyu çekme gereği hissettim. Ve bu bizim YouTube kanalımızın da ilk videosu olacak. Umarım bundan sonraki süreçlerde size güzel bilgilendirici içerikler çekiyor olacağız. İlk olarak kendimden bahsedeyim. Adım Gözde. Yaklaşık 8-9 yıldır motosiklet kullanıyorum ve motosiklet sektöründe ekipmanlarla alakalı son 1-1,5 yıldır da e-ticarette çalışıyorum. Bu videoda ekipman kullanımıyla alakalı hem kendi tecrübelerimden gelen hem de sektörde olmanın getirmiş olduğu bazı bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım yeni başlayan arkadaşlar için de bilgilendirici bir video olur. En önemli ekipmandan başlayalım. Kask kullanımı. Motosiklet kullanıyorsanız kullandığınız motora göre kask seçimini doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bu hani kullandığınız motorun racing olması, naked olması, scooter olması hepsi ayrı birer faktör. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Önümüzdeki videolarda hangi motosiklet tipinde hangi kask kullanılır bununla alakalı da bir içerik hazırlıyor oluruz. Kaskı seçimini dediğim gibi detaylı bir şekilde araştırarak yapmalısınız. Çünkü yanlış bir kask seçimi scooter'da mesela naked motor için olan bir kaskı kullanırsanız normalde uğultu yapmayacak bir kask sizin başınızı şişirecektir. Dolayısıyla burada oturuş pozisyonu, rüzgarın geliş pozisyonu ve kaskın hava kanalları oldukça önem arz ediyor. Bunun dışında kask modellerine baktığımız zaman yarım kasklar var, çene açılır kasklar var, tam kapalı kasklar var. Bir de nazi kaskları dediğimiz yoğurt kovaları var. Bunlardan mümkün olduğunca uzak durmanız gerekiyor. Naçizane tavsiyem. Tabii ki renkler ve zevkler tartışılmaz. Çapırlara yakıştığı konusunda hemfikiriz. Orada herhangi bir problem yok ama bir kaza anında bu kaskın size hiçbir koruyucu etkisi olmayacak. Bunu da benim size söylemem gerekiyor. Onun dışında mont seçimi baktığınız zaman montta yine çok fazla çeşit var ve yeni başlayan kişilerin kafası karışıyor. Mont seçimine geldiğimiz zaman birçok varyasyon yine mevcut. 4 mevsimlik motosiklet montları var, yazlık montlar var, kışlık montlar var, 3 mevsim motosiklet montları var. Burada tamamen sizin motoru kullandığınız dönemlere göre, kullanma sıklığınıza göre ve hangi şartlarda kullanıyorsunuz. Yani bir kuryelik yapıyorsanız çok daha dikkatli bir mont seçimi yapmanız lazım. Sadece yazın motor kullanıp kışın garaja kaldıranlardansanız sizin için yazlık bir mont yeterli olacaktır.
Bununla alakalı yine uzun uzun bir video yapmamız gerekiyor. Bunların hepsi çok detaylı konular. Ben şu an kısaca bir giriş yapmak istiyorum. Eldivenlere baktığımız zaman yine yarışta kullanılan ve kışın kullanılan uzun eldivenler mevcut. Onun dışında yine bileğe kadar yazlık ve kışlık olmak üzere farklı çeşitli eldivenler mevcut. Yarım parmak eldivenler çok fazla yaygın ama bunu da tavsiye etmiyoruz. Yine tercih meselesi tabii ki. Kask seçiminde önemli noktalardan bir tanesi kaza anında ilk darbeyi çeneden alıyor olmanız. Dolayısıyla biz birçok konuda, birçok motosiklet modelinde tam kapalı kask kullanmanızı öneriyoruz. Bu darbe konusu diğer tüm ekipman seçimlerinde de önemli. Çünkü kaza anında insanların motosikletten düştükleri için aldıkları ilk darbeler çeneden, omuz tarafından, dirseklerden ve dizlerden oluyor. Ve ek olarak bot seçiminde de motosiklet botu kullanmanız önemli bir faktör. Çünkü motosiklet botlarının bilek kısmında özel bir koruması bulunur. Tamamen motosiklet kazalarına göre tasarlanmış bir korumadır ve bu koruma olmadığında siz normal bir ayakkabıyla kaza yaptığınız takdirde ayak bileğinizdeki meydana gelen kırılma ömür boyu sizin yaşam kalitenizi düşürebilecek ölçüde ciddi bir problem oluşturabilir. Bu nedenle bot kullanımı da en az diğer ekipmanlar kadar önemlidir. Genelde Türkiye'de kask dışında ekipman çok fazla kullanmıyor motorcular. Maalesef ki o da yönetmelikten kaynaklı, cezası olduğu için kask kullanımı yapılıyor. Ama kask dışında herhangi diğer ekipmanların cezası olmadığı için buna dikkat etmiyorlar. Halbuki motosiklet kullanıyorsanız ilk etapta kendinizi güvende tutmanız lazım. Çok önemli bir özdeyiş var. Kaporta sizsiniz. Kendinize değer veriyorsanız eğer ekipman kullanımına önem vermeniz gerekiyor. Bunun dışında pantolonlara geldiğimiz zaman yine motosiklet pantolonlarında sürtünmeye karşı dirençli kumaşlar kullanılır. Bunlar arasında normal tekstil kumaşlar ve kevlar dediğimiz kot pantolon kumaşı yer alıyor. Bu kumaşların en önemli faktörü, özelliği kaza anında asfaltla aranızda oluşan bir ısı sürtünmeden kaynaklı yaklaşık 800-900 derecelere çıkan çok ciddi bir sıcaklık mevcut. Buna dayanıklı bir kumaş olması. Isıya dayanıklı bir kumaş kullanılmadığında bu ısı direkt sizin teninizle temas edecek ve 900 derecenin sizin teniniz üzerinde verebileceği hasarı hayal edemezsiniz. Bununla alakalı YouTube'da birçok içerik var. Birçok yaşanmış videolar var. Bunları izleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu kumaşlar eldivenlerde ve montlarda da özel olarak üretilen kumaşlardır.
Bu yüzden aslında buradaki ekipman tercihimiz özel kumaşlar kullanılan ekipmanlar olmalı her zaman. Bunun dışında ekipmanlarla ilgili söyleyeceğim diğer bir konu, kendi bedeninize uygun ekipman seçmeniz aynı zamanda çok önemli. Çünkü aldığınız montun, pantolonun ve kaskın, eldivenin tam bedeninize uygun olması sürtünme kaza esnasında elinizden çıkmasını, korumanın kaymasını ya da işte pantolondaki korumanın farklı yöne geçmesini ya da kaskın bedeninin tam olmaması sizin kafanızdan kaskın çıkmasını engellemeyeceği için burada beden seçimi çok önemli. Bana gelen en fazla sorulardan biri de yeni başlayan arkadaşlar bedenlerini nasıl belirleyeceklerini bilmiyorlar. Dolayısıyla bunlar da ayrı bir içerik olarak sizlerle buluşacak. Kaskta beden nasıl seçilir, montta beden nasıl seçilir, bunları yine ilerleyen dönemlerde çekeceğiz. Benim şu anda bu videoda size anlatacaklarım bu kadar. Aslında bu çok kısa bir video olmalıydı. Biraz fazla uzattım yine. Onun dışında herhangi bir sorunuz olması halinde her zaman yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Demiratlılar Motosiklet sayfamızı takip edebilirsiniz. Instagram'dan ve WhatsApp'tan yine bize ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.